Orkun Albay tutuklandı. Açılımı eleştiren emekli albay Orkun Özeller hakkında Bahçeli'nin avukatları suç duyurusunda bulundu. Özeller dün mahkemece tutuklanıp cezaevine gönderildi. Açılımı eleştirmiş. Açılım denilen konu terörsüz Türkiye konusunu eleştirmiş. yirmi yılı aşkın süredir P K K terör örgütünde mücadele eden evlatlarımızı, askerlerimizin ölümünü kucağında acı içerisinde izleyen albayımız, emekli albay açılımı eleştirdi. Teröristlerle terörsüz Türkiye barışı yapılıyor diye eleştirdi diye avukatlar dava açıyor ve tutuklanıyor. Türkiye Cumhuriyeti için, devletimiz için yıllardır P K K terör örgütüyle mücadele eden bir albay ifade özgürlüğünden dolayı tutuklanıyor. Ama teröristler cirit atıyor, geziyor. Terörist başının serbest kalması ve komisyona tanıtılmasını çaba sarf ediyorlar. Kim ne yapıyor? Nereden nereye geldik? Şaşırtıcı değil mi? Ekim iki bin yirmi dörtte Abdullah Öcalan gelsin meclise konuşsun dedikten sonra terörist örgüte, terör örgütüne açılım süreci içerisinde, terörsüz Türkiye süreci içerisinde ve siyasi partisi DEM Parti'nin hadsiz ve densizce kalkıp da Öcalan'ın meclise gelsin demesi, bunlar hiç eleştirilmiyor. Terörle iltisaklı insanlar dışarıda geziyor. Terörle mücadele eden bir albay bu süreci eleştirdi diye tutuklanıyor. Çok enteresan. Çok enteresan bir noktadayız, söyleyeyim ben size.